Bir cumartesi sabahından herkese merhaba.
Bal. Çok seviyorum ben seni. Çok seviyorum ben seni. Çok seviyorum. Çocuğum musun sen benim? Kızım mısın sen benim? Anneciğinin gülü.
Balla aşk yaşadıktan sonra bugün kahvaltı yapmamaya karar verdim.
Hı.
Çünkü e, akşamleyin ablamda olacağız ve orada poğaça ve tatlı yiyeceğim. Zaten aç da hissetmedim kendimi. O yüzden hiç kahvaltı yapmadan ev temizliğine başlıyorum. Bugünkü temizliğimin ana konusu koltuk yıkama. Koltukları yıkamaya başlamadan önce e, bir süpürüyorum. Bu arada bunu kesinlikle reklam olarak çekmiyorum. Sadece ablam koltuk yıkama makinesi almıştı. Ben de denemek için almıştım. Bayağıdır koltuklarımı yıkamak istiyordum çünkü. beş yıldır sadece silinen, aslında hiçbir zaman yıkanmayan koltuklarımı bu videoda yıkıyorum ve çıkan kir biraz beni üzdü. Temiz su haznesine deterjan konmadığı için ayrı bir fısfıs şişesinde koltuk yıkama şampuanıyla suyu bir güzel karıştırdım. Daha sonra temiz su haznesine sadece musluktan doldurduğum suyu koydum. İçinden birçok başlık çıktı. Ben en çok bu başlığı kullandım. Bir tane daha başlık kullandım. Videoda onu da gösteriyorum. Bunun içinde üstündeki fırçayla önce bu şekilde koltuğa deterjanlı suyumu sıktıktan sonra her yerine gelecek şekilde sıktım ve daha sonrasında bunun fırçasıyla hem fırçaladım hem de suyu açıp hani köpürtme yapmak için biraz daha böyle koltukları iyice ıslatıp ıslatıp fırçalayarak gittim. Daha sonrasında başka bir başlıkla, başlıkla da durulama kısmını yaptım. Bu makineyi almak isteyenler olabilir. Hem de bu şekilde belki fikir sahibi olurlar diye bu videoyu çekmek istedim. Daha detaylı inceleme videosu da çekip paylaşacağım zaten. Burası da moralimi bozan kısım işte. Ee, sadece tek çıkan kirli suyu size gösterdim ama o koltuktan çok fazla durulama yaptığım için yaklaşık iki üç posta bu şekilde kirli su boşalttım. Bu şekilde durulama başladığında sadece e, su fışkırtıp durulama kısmını yaptım. Yaptım demeyeyim, şu an Furkan yapıyor. Yani biraz e, kuvvet uygulamak gerektiği için açıkçası hazır Furkan'ı bulmuşken bu işi biraz ona devrettim.
Ablama gittiğimde tabağımı çekmeyi unuttum açlıktan. Ama böyle bir tane poğaça ve bir dilim de pastadan yedim. Ee, geldim pazar sabahına. Pazar sabahı Furkan patatesli yumurta istedi. Patatesleri küp küp doğrayıp kızartarak başladım. Ben kahvaltıda sadece bu yumurtadan yedim. Başka bir şey yemedim. Yumurtayı böyle kavanozda ya da böyle kapalı bir kapta çırpmak çok daha kolay oluyor. Hem de daha iyi çırpıldığını düşünüyorum. Bu şekilde çırpıp, e, öyle ekledim patateslerin üzerine. Bugün kahvaltıdan sonra biraz A V M gezdik. Oradan babaanneme geçtim. Annemler oradaydı. Annem orada balık kızarttı. O balıklardan yedim akşamda. Günü bu şekilde bitirdim. on beş gün boyunca tatildeyim. Tatildeyken insanın canı sürekli gezmek ve gezdikçe de tabii ne oluyor? Güzel yerlere gittiği zaman yemek yiyor. Açıkçası yemek yemem biraz sıkıntıya girer diye korkuyorum. Ama dediğim gibi bu cuma günü arkadaşımın nişanı var ve nişanda, e, istediğim elbiseyi giy-, giydiğimde kendimi aynada güzel görmek istiyorum. Ve zaten hatırlarsınız ki yirmi gün challenge'ı ondan başlatmıştım. Ne kadar uydum peki ben bu challenge'a? Tartışılır. Çok hayal ettiğim gibi uyamadım. Bu hafta içi biraz daha dikkat ederek ilerlemeyi düşünüyorum. Ee, bu zamana kadarki sürecimde daha protein ağırlıklı beslenmeye çalıştım ama şimdi sabahları protein, akşamları da sebze olarak ilerleyeceğim. Çünkü dolabımda bir sürü sebze var ve bozulmalarını istemiyorum. Arada canımın istediği şeyleri yemek diyet sürecime bence yardımcı oluyor. E, çünkü bu sefer devam edemiyorum diyete. Babaannemde şöyle bir tavuk suyu çorba içtim. Balıktan yedim ve salatadan yedim. Akşamı günümü bitirmiş oldum. Eve geldiğimde de Bal'la birlikte gezmeden sonra dedik ki Bal da biraz kilo almış ve veterinerimiz öyle söyledi. O yüzden <laughs> ona da biraz spor yaptıralım dedik. Ve spor yaptırdık. Yemeği biz galiba ailecek seviyoruz. Bal kızımız da bize çekmiş. Zaten şöyle bir şey var. Hayvanlar yaşadıkları insanlara benzerlermiş. Ve Bal, e, gerçekten bize benziyor. <laughs> Yani bütün artık hareketleri, huyları tamamen bizden biri gibi. Bal'ın bebekliği Yozgat'ta geçti. Yozgat'taki evimizin önünde bir, e, bayağı büyük bir halı saha vardı. O halı sahaya girip sürekli Bal'a top oynattırırdık.
O da top oynamayı o kadar çok özlemiş ki zaten. Ne yazık ki şehir hayatında sürekli böyle koşturmalı aktiviteler yapacak zamanı bulamıyoruz. Bu sahaların üzerine bile zaten köpeklerinizi sokmayın diye yazı yazıyorlar. Videoda dikkatinizi çekiyorsa sahada etrafta bir sürü çöp var ve eminim o çöplerin hiçbirini, yani sahayı kirleten çöplerin hiçbirini bu hayvanlar atmıyor. Bu sahalara hayvanların girmesi neden yasak? Biri bunun cevap versin gerçekten.
Hafta sonumuz bizim böyleydi. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.